Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Mammoth A Cave Painting diye bir oyun oynuyoruz. Bu ara mamut oyunları oynayasım geldi iki üç gündür.
When the sun rose over the plain, the mammoth was there.
Güneş ovanın mamut oradaydı.
The mammoth saw it first.
Güneşi ilk o görmüştü.
The mammoth greeted.
Mamut güneşi selamladı. Ha, W A S D değil, ok yönleri. Bu tarafa gitmemi söylüyor.
The mammoth turned west to find her child.
Mamut çocuğunu bulmak için batıya yöneldi. Çocuğum neredesin?
The child had strayed from the herd.
Çocuk sürüden sarpmıştı. Sapmıştı. Çocuk!
The mammoth had found the child.
Mamut kaybolmuş çocuğunu bulmuştu. Gel yavrum.
Mother and child were reunited.
Anne ve çocuk tekrar bir araya gelmişlerdi. Gel yavrum.
The mammoth had to find the herd in the east.
Anne doğudaki sürüyü bulmak zorundaydı. Gel, sürüye geç kaldık senin yüzünden. Seni, seni gavur tohumu seni, gel buraya. <laughs> Senin yüzünden geç kaldık. Doğuya ilerliyoruz. Doğuya ilerleyin. Ya ben bir saat bu çocuğumu bekleyeceğim. Hadi daha. Nereden benim çocuğumsun? Ha? Dişim bile yok. Benim dişim var. Aha da böyle.
The herd had moved on.
Sürü doğudan hareket etmişti. Dum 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 dum. Arkadaki şey güzelmiş. C. Oy, direkt bak bak turbo açıyorum. Hmm.
The hunters had been waiting.
Aha, insanlar. Yavşak insanlar. Gidin buradan. Avcılar harekete geçiyordu. Gel yavrum, devam. Doğuya doğru gidiyoruz. Niye gelmiyorsun lan? Gel lan. Bu arada bilmeyenler için mamutlar birer fildir arkadaşlar. Nesli tükenmiş birer fil. Fil. Ama sen çok yavaş yürüyorsun be oğlum. Aa, bir çocuk daha. Sen kimin çocuğusun lan? E sen de Allah bari yanımıza.
The children followed each other, as is their way.
Gel gel, sen de gel. Sanki kar kaderleriymiş gibi çocuklar birbirine takip ettiler. Tabi edeceksiniz lan. Aha, yeni avcılar.
The hunters had grown in number.
Ben bu avcıları nasıl yiyeceğim ya? Yetişemiyorum ki. Ha. Hayır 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 hayır.
The hunters could not hurt the mammoth.
Hayır, uzak durun.
The spears bit the children.
Çocuktan uzak dur. Çocuktan uzak dur. Bana at. Mızrağı bana at. Çocuğa zarar verme. Gel çocuğum. Çocuğa mızrağı, hepimize mızrak attı. Orospu mudur nedir ya? Gelin. Amanım, üvey anne oldum. Her yerden çoluk çocuk geliyor.
The hunters became the hunted.
So the mammoth lost the smallest child.
Hayır, çocuğum mu? Kendi çocuğum öldü. Kendi çocuğum öldü. Hepsi senin suçun. Senin de suçun var.
There was no way to the north,
Kuzeye giden bir yoldu. Kendi çocuğum öldü. Ben bu acıyla yaşayamam. Yaşayamam. Neyse zaten iki tane daha var. Neyse. <laughs> İki tane daha var. Dum duba dum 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 duba dum dum. C mi?
and so the mammoth came to the village of the hunters.
Ve böylece mamut avcıları evlerini yıkmıştı.
The mammoth ransacked the shelters.
Çocuğumu öldürdünüz. Orospular. Çocuklar dayanın, geliyorum.
It took their homes.
Evlerini başlarına yıktı. Yıkarım tabi. Sizin de çocuğunuz ölecek. Benim öldüyse sizinki de ölecek arkadaş. Yok öyle ya ama. O dedi acaba o zaman insanlar hakikat böyle av, avladılar da ne yaptılar? Fil gibi bir şey, ne yapabilirsin ki buna? Lan hayvanlar.
So the mammoth lost the eldest child.
Anam biri daha gitti. Böylece Mamut büyük çocuğunu da kaybetti.
The hunters went after the weakest.
Çocuklarım gitti.
The mammoth had lost all its children. The mammoth was mother no more.
Sürekli. Hepsi sizin suçunuz. Tüm çocuklarım öldü. Gel buraya. Artık ikisi de yok. Ben bu acıyla yaşayamam. Sizin anınıza çeşme yaptıracağım çocuklar. Mamut bir, Mamut iki, Mamut üç diye. Ölmezsem ben de ölebilirim. Çocuk.
The mammoth moved on.
Mamut ilerledi. Şu an duvar çizimi gibi bir şey galiba arkadaşlar bu. Resim oyun.
The mammoth had found the herd, but the herd was no more.
Mamut sürüyü buluş, bulmuştu ama sürü artık yoktu. Ananı avradını.
With no more prey on the plain, the hunters would be hunters no more.
Ovada artık av kalmadığından avcılar artık avcı olmayacaklardı.
So the sun set on the mammoth.
Böylece Mamut bir daha gün yüzü göremedi.
So the sun set on the hunters.
Böylece avcılar bir daha gün yüzü göremedi.
So the sun set on the plain.
Böylece ova bir daha gün yüzü göremedi. Vay ananı avradını. Herkes öldü, bir tek ben kaldım. Ben de ölürüm ama. <laughs> Neyse. Oğlum iki çocuğum da öldü lan. Kimseye bakamadım. Zaten bir önceki Mamut oyununda da kimseye bakamadım. Onu da iyi butondan izleyebilirsiniz. Valla arkadaş.
Neyse, daha fazla bu tarz değişik oyunların videolarının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ee, bu arada kapatmadan onu da söyleyeyim. Hani yorumlarda bu tarz bildiğiniz oyunlar varsa lütfen söylemekten çekinmeyin. Onların da videolarını çekerim eğer e, mümkünse. Hani oynanılabilecek oyunsa. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben Berat, çıktım.